Savcının Narin Güran olayı için verdiği karar, toplumun yüreğine bir nebze olsun su serpti. Türkiye, adaletin tecellisini görmek için günlerdir sabırsızlıkla bekliyordu. Nihayet beklenen karar açıklandı. Ancak duruşmada ortaya çıkan detaylar, yaşananların ne denli karanlık ve karmaşık olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Hatırlanacağı üzere Narin'in katilleri kendi ailesiydi. Bu acı gerçek aylar önce ortaya çıkmıştı, ancak soruşturma süresince yaşananlar hafızalara kazındı. Bugün, aylar süren bekleyiş sona erdi ve mahkeme kararı nihayet açıklığa kavuştu. Ancak Güran ailesinin delillerle yüzleşmekten kaçınan tavrı yine değişmedi. Sessizlikleri bir kez daha mahkeme salonunda yankılandı. Narin'in cansız bedeni Eğertutuz Deresi'nde bir çuvalın içinde bulundu. Türkiye'nin dört bir yanından gelen jandarma, polis ve gönüllü ekipler, genç kızın izini sürmek için günlerce aralıksız çalışmıştı. Havadan, karadan ve sudan yapılan aramalarda en ufak bir ipucu aranmıştı. Ancak Narin'in izine rastlanamıyordu. Bu süreçte köylüler delilleri yok etmek için bir araya geldi. Barajın yükseltilmesi, yangınlar ve başka hedefler yaratma çabaları hep bu karanlık planın bir parçasıydı. Güran ailesi köyde kargaşa çıkararak dikkatleri başka yönlere çekmeye çalışmıştı. Bugün mahkeme hakimi delillerin ışığında nihai kararını açıkladı. Sanıklara olayla ilgili son bir söz söylemek isteyip istemedikleri soruldu. Ancak Güran ailesi suçlamaları reddetmekten öteye gitmedi. Savcı ise ayağa kalkarak kesin bir dille konuştu. Bu noktadan sonra inkar etme lüksünüz kalmadı. Elindeki somut delillere dayanarak Narin'in ölüm nedeninin boğulma olduğunu ve bunun ailenin planlı bir eylemi sonucu gerçekleştiğini vurguladı. Savcı, sanıkların yalnızca cinayetten değil, aynı zamanda devletin kaynaklarını ve çalışanlarını haftalarca meşgul etmekten dolayı da ceza alması gerektiğini ifade etti. Mahkeme sonunda Enes Güran ve Yüksel Güran, çocuğu kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar ise aynı olayda ağırlaştırılmış saldırı suçlamasıyla yargılanarak hapis cezası talebiyle karşı karşıya kaldı. Mahkeme salonunda yankılanan bu karar, adaletin gecikmiş olsa da tecelli ettiğinin bir göstergesiydi.